Ah lan ah. Spell üç, trap bir. Peki spelllerden daha fazla olması lazım.
This is my if duel.
Let duel. It's my turn. Hmm. This card will do. My turn is over.
My turn.
Good luck on yours.
I draw a card.
Acayip bir kart. Hmm. Saldırmanı da çağıralım bir.
Now's the time. I summon a monster in attack position. I set a card.
bir. iki.
From my hand, I activate a continued time to battle.
Evet, spell kaldı iki ha.
Here we go. I attack with a monster.
Ugh. I'm still okay.
Spell iki, trap bir.
My turn is done.
My turn. Draw. I set. My turn is over.
Here I go.
Good luck on yours.
My turn. I draw a card. I set a monster. I use my face down card.
Evet, spell de bir, trap da bir şu an.
I activate a spell. Time to bat. Here we go. I attack with a monster.
This is a problem.
My turn is done.
Hmm. It's draw. I set a monster. My turn is over. Good luck on yours.
It's my turn. I draw a card. I set a monster.
Seni açalım bir.
My monster's effect activates.
Spell trap fark etmez. Oh yeah.
I set this card face down.
Set koy.
Time to battle. Let's do this!
Alır.
I attack with a monster. Playtime is over.
Ugh.
My monster attacks your life.
Even if I lose the battle.
My turn is done.
Hmm. It's my draw. Let's win this duel together. I special summon a monster.
Now, I use my face down card.
Spell de tamamlandı herhalde.
I activate a quick play spell.
Saldırıya koyacak.
I set, all right, I'll make this count.
Ho adam.
I, my turn is over.
This, here I go.
Good luck on
Gider ayak.
My turn.
yours.
I draw a card.
Yapacağını yaptı. Evet, trap da bu.
I set this card face down. Let's battle! Playtime is over.
Ah!
My monster, here we go. I attack with a monster.
Sure are tough.
Yani yüz puan kaybettik olsun.
This is I end my turn.
O kadar da nazar boncuğu olsun.
This is quite the conundrum. I draw.
Sorun değil ya. Evet, şu ara görevleri tamamlamış olmamız gerek.
Exactly what I was waiting.
I end my turn.
Okay, here I go. I draw.
Aşağılık kaybayı bir aça, açtık. Açarsak yani.
Here I go. I summon a monster in attack, but let's battle.
Tadından yenmeyecek de.
Here we go. My monster's effect activates. Here we go.
Evet. Sonunda bu aşağılık <laughs> kaibayı açacağız inşallah. Görevleri hallettik. Yani iki görevi de hallettim. Ama bir dakika bir dakika bir dakika. Bunları şey yaparsam bu sefer o gemlerden, yani şunlardan faydalanamam. O yüzden ee, bunu şunu üç yapacağım ve otoduel yapacağım. O çünkü o şey harbi sıkıntı yani, eleman sıkıntı. Sokakta eleman bulamıyorsun duel yapacak. Bu zaten birkaç saniye sürer. Çok fazla süreceğini sanmıyorum. Bot deyip geçmeyin. Ümüğünü sıkıyor adamın. Bakın. Evet. Bitti bile. Yani birkaç tur sürdü sadece. Aslında bot almayı çok sevmiyorum. Ama bazen gerçekten çok işe yarıyor. Kafa dinlemenizi sağlıyor. Bu arada itemleri alıyoruz. Evet, neyse o bir tanesi de çok önemli değil. Şuradan şunları aşağılık kaiba bir açılsa aşağılık herif. Uf, sinirim bozuldu artık. Evet, bu arada stage'i on altıya taşıdık. Her bölüm neredeyse bir stage at- Evet. Oo, Yami Marik ve Seto Kay şey Kaiba'nın şeyler açılmış. Maşallah. on kart topla. Bir duelde beş büyük kartımı kullan. Kolay kolay hepsini hallederim. Spell kartlar. Hemen öncesinde bir shop'a gidelim de birkaç kart alayım ya kardeşim, böyle olmuyor. Spell kart. Bir turda beş kere. beş tane spell kart. Vay anasını. Ya Maji'nin. Nerede o kaotik manyak? Hı, bu. Yapma.
Yu-Gi-Oh! Duel Links.
Korktum lan. Neyse şunu.
Hep o aşağılık Kaiba'nın <laughs> yüzünden. Evet. Neyse. Nerede kalmıştık? Shop'a gidecektik ve kart alacaktık ama zengin züppe tüm kartları kendisine almıştır büyük ihtimal. Ondan dolayı biz de kendi kartlarımızı almaya çalışacağız. Rising. Evet. Önemli olan Kara Zafer Askeri. Evet. Çekirdek misali aldık gene. Skip de geç. Aha. Büyük kartı gelmiş. Nasıl Dragon? Bu da güzel bir kart aslında. Makine Kral. Şu var zaten. Ritüel kartlar falan var. Double Summon işe yarayabilir. Evet arkadaşlar, şimdi Double Summon büyük kartını alacağız. beş tane spell karta. beş tanesinin elime gelmesini hayatta imkan yok. Yani bir turda zor kullanırsın bunları. Yani beş on tane spell kart doluşturacaksın kendine. Şunlardan doluşturalım o zaman. Ne yapalım? Aklıma farklı bir kart gelmiyor. Göremiyorum. Ha, bu kartlar da işe yarayabilir. Madem spell kart istiyor beyimiz. Biz de oynarız aslanım. Kara büyücü oynamamı istiyor bir kere. İyice God of War oyununun şeyine benzedi. Mantığına benzedi. Onunla bunu yap. Bununla şunu yap. Önce bir Kaiba'yı bir yeneyim. Değil mi? Öyle miydi bunun görevi? Bir daha bakalım. Evet, on kart toplamışız. Bir görevini hallettik. Yani farkında olmadan görevlerini hallediyoruz. Artık oyunun öyle bir moduna geldik. Evet, bu altınları aldık. Yamiyugi ile otuz levellik Kaiba'yı. Tamam. Bu Kaiba'yı ulan hepsini tek seferde bile açabilirim ha. Çünkü üçü de tek bir şeye bağlıyor. Bir tane mi? Neyse fark etmez. O gülüşün ağzında eriyecek Kaiba. Suratına suratına sümsüğü koyacağım. Gel bakayım aslanım.
Here I go.
If duel.
Duel. My turn. I'm counting on you. I summon a monster in attack position. I set this card face down.
Bu lazım.
My turn is done.
My turn. Draw. I set a monster. I set a card face down.
Önceki bu trap'ı oynayalım. Bu trap kartı bize bayağı bir
Exactly what I was waiting for.
I end my turn.
şey sağlayacak.
It's my turn. I draw a card.
Evet, kara büyücüye geldi. Güzel. Şimdi bunu oynayacağız.
From my hand, I activate a spell.
Bu savunma kırıcı. İlk spell. Yani ilk büyük kartımızı oynadık böyle. Evet, şuna saldır.
Let's battle. Here we go.
Duello'nun kontrolünü asla bırakmayın.
My turn is done.
Büyük kartı falan oynarsa şunu hemen şey yapacağım.
Here I go. Draw.
Kitleyeceğim de.
I set a monster face down. I
Olmazsa kendi büyük kartımı yok
It's
end my
ederim.
my
<laughs>
turn.
turn. I draw a card.
Evet.
Here I go. I summon a monster in attack. Let's battle. Here we go.
You think that'll work out?
My monster attacks.
Aa, büyük kartımı yok etti lan.
Playtime is over. I attack your life points directly.
This duel isn't over yet.
I end my turn.
Ugh.
Lan Kaiba'yı çok çerez yapmışlar ya.
I draw.
Tüm karakterler çok çerez gibi duruyor.
Here I come. I summon a monster. Will now watch and learn.
Fark etmez koçum, fark etmez.
I end my turn.
I draw.
Dengim değilsin. Evet, ikinci kartımızı kullanıyoruz.
From my hand, I activate a spell.
Büyük kartımızı. Gerçi yok etmesek de olur bir şey.
Let's battle. Let's do this. I attack with a monster.
Yani kullanmasak da olurmuş.
I end my turn.
I'll make you pay. I draw. I, uh, I end my turn.
Okay, here I go. I draw. I set a monster. Time to bat. Here we go. My monster attacks.
Güçsüz kartları.
I end my turn.
I'll make you pay. I draw. Watch closely.
yirmi tane kart var. Adamın on bir tane kartı kaldı.
I, I activate enemy controller.
Oh yeah.
Back. Don't blink. Uh, I end my turn.
Okay, here I go. I draw. I end my turn.
I'll make you pay.
Burada bir şey yapamam.
My, I draw. Let's do this. Battle. Watch and learn. I watch and learn.
Güzel.
Okay, here I go.
I end my turn.
Hadi canavar kartı.
I draw.
Enemy controller.
I set a card. I set a card. I end my turn.
I'll make you pay.
Canavar kartı gelmiyor. O kadar çok doğuşturdum ki.
My turn. I here I come. I summon a monster in attack position.
Now's my chance. I reveal my face-down card.
En azından üçüncü büyük kartımızı oynamış olduk.
I activate a quick play spell.
Will now battle. Don't blink.
Ah.
Watch and learn.
Evet, bayağı bir hasar aldık.
Okay, here
Allah
I end
I
razı olsun.
my turn.
go. I draw.
Güzel bir kart. Oh yapma.
yüz. Saldırırsa yenebilir ha.
I set this card face down. I end my turn.
Uh, I draw.
İnşallah bu ikisini feda edip güzel bir canavar çağırır falan.
Uh, I tribute summon a monster. Battle. Don't blink. My monster. Don't blink. My monster a game over.
I can still turn this.
Yok ya, büyük kartlarını çağıracağım diye duelloyu kaybettik.
Now.
Fazla doluşturduk elimize. Demek ki onları çağırırken, yani doluştururken tadını, dozajını kaçırdık. Zengin züppeyi kaybettik. Ulan üçünü de yapabilirdim ha. Hemen deste şeyine bir gidelim. Double summon. O zaman trapları öyle de olmuyor. Ne yapalım? İki tanesini çıkardık. Üç tanesini çıkardım. Hadi dört tanesini. Al beş. Oo, yüz kart toplamışım lan. Vay anasını. Ne? K'leri nasıl toplayacağım şimdi? Hiç K kalmamış elimde değil mi? Bu işi sevmedim ya. Yapıştır.
Evet, şu şeylerden yeteri kadar aldıysam Kaiba'nın ümüğünü tekrar sıkabilirim ya. Dur bakayım neymiş. Ne almışız fazladan? Oh yeah. Ulan hepsini tek şeyde yapabilirdim ya. Hedefim oydu da bir türlü yapamadık. Dur bakayım. Şey. Neyse bir olsun, fark etmez. Gel bu sefer içinden geçeceğim senin. Ulan seni acıyanı var ya, seni zengin züppe. Hemen krizi fırsatı çevirdi. Nasıl ben orada yanlış yaptım ya?
This is my
Every
do my turn.
Yok. Bunu böyle koyalım.
I set a monster. My turn is done.
It's my turn. Draw. I'll play this.
Bir turda beş spell kart olayı adamı bozuyor.
I attack. I end my turn.
Here I go. My turn. I draw a card.
Evet. İlk spell kartı kullandık.
From my hand, I activate a spell. From my hand, I activate a continuous spell.
İkinci spell kartımız.
My turn is done.
Get ready. Draw.
Kaldı üç tane spell.
Watch closely. I, I activate enemy controller. Will don't blink.
Bu hiç iyi olmadı. <laughs>
My watch and learn.
This is far.
I've completed another flawless turn.
I will not lose.
Evet, canavar kartı gelmese kaybettik.
Still believe in my cards.
Karabücü geldi, gene kaybettik.
I draw. I set this card face down.
Abi nasıl olabiliyor ya? Ben nasıl kaybedebiliyorum lan bu zengin züppeye?
It's clearly obvious that <laughs> I spat. <laughs>
I make.
Ben tam kaybayı çerez yapmışlar derken herif birden sümsük kodu ağzıma ya. Aklımı çıldıracağım. Gel lan bir daha. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Lan gene mi eksik? Neyse birini daha tokatlayalım gel. Ya oğlum Mikey sen çok şey bir adamsın ya. Seni dövmeyeyim. Bunu dövebiliriz. İstediğim kartlar gelmiyor. O kadar çok spell falan doldurdum ki. Kaiba'ya karşı onları kullanmayayım. Farklı bir dueloya şey yapıp
Let the game. It's duel.
Duel.
kullanabiliriz.
It's my turn.
Aynen. Bir.
From my hand, I activate a spell.
Bir.
Now's the time. I summon a monster.
İki.
All right. I summon a monster in attack from my hand.
Bu arada iki tane spell oynadık bile.
A spell. My turn is done.
My turn.
Spelllerin hepsini atacağım. <laughs> Gelmesinler.
I'm setting 'em. I'm setting it. My turn's done.
It's my turn.
Go right ahead.
I draw a card. I set this card face time to back. Here we go. I my monster's effect activates. Let's do this. I attack your life points
Elime canavar kartı
Ouch,
directly.
gelmiyor, inanamıyorum ya.
not bad.
My turn is done.
Here goes. My turn. Draw. How's this? From my hand, I activate battle. Here I go. My my, my turn's done.
It's my turn.
Güzel.
Go right ahead.
Seni savunmaya alacağım zaten.
I draw a card.
Oh yeah.
From my hand, I activate a continuous spell.
Üçüncü spell kart herhalde bu.
I use my face down card.
Dördüncü spell.
I activate a spell.
Ee, aslanım aldanma çocuksu masum sıfatına.
Time to battle. Here we go. My monster's effect activates. My turn is done.
Here goes. My draw. I'm setting up. My turn's done.
It's my turn.
Go right ahead.
I draw a card. From my hand, I activate a spell. Time to battle.
Bu da herhalde beşinci spell kartı.
Let's do this.
<laughs>
I my monster's effect activates.
Ouch, not bad.
Bir dakika şöyle bir listeye bakayım. Aynen.
My turn is done.
İşte kime niyet kime kısmet.
Here goes. My draw. Oh, yeah. I'm coming at you. My turn's done.
It's my turn.
Go right ahead.
Herif var ya.
I draw a card.
Manyağın tekiymiş lan.
I set a monster. My turn is done.
It's my turn now. Draw. You're gonna love this. It's time. I'm coming at you. I I end my turn.
Now isn't the time to let up. I draw. From my hand, I activate a spell. Let's battle. I end my turn.
Don't think I'll go down that easily. My turn. I draw. I'm s- I end my turn.
Okay, here I go. I draw.
Skill Angel güzel.
I set a monster. I end my turn.
Kart çekeceğiz onun sayesinde de.
You're not bad.
on dört tane kart var daha ya.
I draw. My monster's effect activates. You're gonna love this. It's time to... Here I go. My monster
Hadi hadi canavar
Now's my
attacks.
kartı gel.
My monster's effect activates.
My monster's effect activate.
My monster's effect activates. I end my turn.
Okay, here I go. I draw. Now's the time. I summon a monster in attack position.
Şunu oynayalım.
From my hand, I activate a quick play spell.
Lan kaç tane spell kurdu adamın. Şunu yapalım. Seni feda edelim. Şu bize gelsin. Tamam.
Time to battle.
Duelle bitti zaten.
Let's do this! That wasn't
Eee kaiba. Şimdi onlar düşünsün. O güzel. Evet, bir görevi daha hallettik.